Edirne'nin Süloğlu ilçesinde bulunan Herkül Süt Çiftliği'nde çöp diye tabir edilen atıklar sınıflarına ayrıştırılarak doğaya zarar vermesinin önüne geçiliyor. Çiftlikte kağıt, cam ve plastik şeklinde ayrıştırılan çöpler atık geçici depolama alanında sınıflandırılarak atık geri dönüşüm firmasına verilip tekrar endüstriye kazandırılıyor. Hedef sıfır atık mantığı ile doğaya zarar vermeden atık olarak tabir edilen çöpler ekonomide can buluyor.
Samet düzgün bir şekilde köşeye.
Herkül Süt Çiftliği Yönetim Kurulu Başkanı Semih Bozkurt yaptığı açıklamada çiftliğimizde her türlü atık öncelikle ayrıştırılıyor dedi.
Bir yerin içine.
Şu an çiftlikte e, atık geçici depolama alanındayız. E, çiftliğimizde her türlü atık öncelikle ayrıştırılıyor. Ayrıştırıldıktan sonra sınıflarına göre atık geçici depolama alanına getiriliyor. Burada toplanan atıkların e, mutlaka e, lisanslı bir atık e, geri dönüşüm firmasına gitmesi lazım. E, buraya geldikten sonra atıklar e, lisanslı firmalara e, başvuruda bulunuluyor e, sistem üzerinden ve onlar da belirledikleri günde gelip buradan atıkları sınıflarına göre uygun araçlarını alıp götürüyorlar. Atıklar sınıflandırılabildiği sürece, ayrıştırılabildiği sürece doğaya e, atmak e, diye bir söz e, bir şey söz konusu olamaz. Zaten asıl amaç da burada o. Önemli olan e, atık diye tabir edilen, örneğin bir plastik, bir cam yahut da bir kağıt e, cinsine göre doğada e, çözünmesi yüzyıllar sürebiliyor. Yani bunlar hepsi doğayı kirleten faktörler. Aslında bunlar hepsi sanayiye, endüstriye, ekonomiye kazandırılabilecek değerler. Çünkü buradan e, atık arıtma, e, daha doğrusu atık geri dönüşüm firmalarına gittiği zaman e, kağıtlar tekrar işlenip e, ambalaj kağıdı haline geliyor. <clears throat> Plastikler eritilip tekrar bize e, ambalaj olarak, bidon olarak geri dönüyor. Yani bunlar birebir ekonomiye katkı, aynı zamanda da doğayı kirletmemiş oluyoruz. Buzağı mamalarından gelen e, karton ambalajlarımız var. E, silaj, e, saman örtümünde kullanılan naylon atıklarımız var. E, tabii ki e, hayvanların ilaçları var. Bunlar cam atıklar. E, ayrıca meme hijyeninde kullanılan e, meme hijyen kimyasalları var ki e, bunlar bidonlarla geliyor ve tekrar bidonlarla e, kontamine ambalaj olarak geri e, kazanılması, geri çevrilmesi lazım. E, bunlar asla e, Lisansı olmayan herhangi bir hurdacıya da verilemez. Çünkü çok sakıncalı. Onların hangi koşullarda nasıl kullandığını da bilemiyoruz. Dolayısıyla bu tip atıkları mutlak suretle lisanslı atık toplama firmaları tarafından toplanması lazım. Zaten e, Çevre Bakanlığı da aslında bunu şart koşuyor. Böyle bir e, geçici depolama alanı olan firmanın mutlaka kaydı oluyor. Onlar da kayıtlı e, geri dönüşüm firmalarına gönderiyorlar bunları. Buradaki amaç öncelikle bir, çevreyi, doğayı korumak. Aynı zamanda da e, atık çöp diye görünen bu materyallerin tekrar e, sanayi, endüstriye, dolayısıyla ekonomiye kazandırılması.